Artık Kenan'ı düşünmek istemiyorum. Çok acı çekiyorum. Lütfen.
Özlem Hanım, sizinle farklı tedavi yöntemlerini konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Şu anki duruma baktığımda benim önerim E K T yani elektroşok tedavisi olacak. Bu yöntemle daha hızlı sonuç alacağımızı düşünüyorum. Sadece sizi bir konuda uyarmam gerek. E K T'nin de belli başlı yan etkileri var. Yani bazı anılar işlemden sonra hatırlanamayabilir.
Ne gerekiyorsa yapalım. Ben artık hiçbir şey hatırlamak istemiyorum. Lütfen yardım edin.
Özlem Hanım merhaba, çok geçmiş olsun. Şimdi size elektroşok tedavisi yapacağız. Korkacağınız herhangi bir durum yok. Öncelikle sizden istediğim şey sakin.
Bir, iki, üç.